Starting Box, at yarışlarını hobi olarak görmektedir ve takipçilerine at yarışı bahislerinde kazandırmak gibi bir iddiası yoktur. Herkese merhaba. dokuz Ağustos iki bin yirmi dört Cuma, İstanbul At Yarışı tahminlerimizi paylaştığımız videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimiz sadece ikinci altılı ganyan oyununa dahil koşulara aittir. Dördüncü koşu, pist ve mesafe ayrımı yapmadan hayli istikrarlı ve başarılı koşan formda bir numaralı Aktaşkaya'nın kazanmasını bekliyor ve tek bırakıyorum. Beşinci koşu, çim pistte start aldıkları yarışlarında rakiplerinden daha iyi performanslar gerçekleştiren altı numaralı Zemberek ile on bir numaralı Halele arasındaki mücadele kazananı belirleyecektir. Altıncı koşu, form ve performans olarak gruptan iyi durumda görünen bir numaralı Benim Sultanım ile iki numaralı Esin'in Kızı arasındaki mücadeleye tatminkar performansı ile üç numaralı Alçin Sultan da katılmaya çalışacaktır. Yedinci koşu, sentetik pistte start aldıkları yarışlarında birbirlerine çok yakın performanslar gerçekleştiren bir numaralı Alkardeşler, altı numaralı Luminois ve iki numaralı El Leon'dan birinin bitiriş çizgisini önde geçeceği fikrindeyim. Sekizinci koşu, kısa mesafelerde pist ayrımı yapmadan başarılı koşan formda altı numaralı Lima benim bu koşudaki favorim. Pek istikrarlı olmasa da çim pistte kısa mesafelerde başarılı koşan bir numaralı Alda Gör ile uzun mesafelerde start aldığı son yarışları başarısız olsa da bu kez lehine mesafede start alacak olan iyi durumdaki dört numaralı Ak Filozof favorinin ciddi rakipleri konumunda. Dokuzuncu koşu, çim pistte start aldığı yarışlarında sergilediği başarılı performansı yedi numaralı Umudunu kaybetmeyi koşunun favorisi yapıyor. Çim pistte start aldığı ilk yarışı başarılı üç numaralı Eflah ve grup için yeterli görünen çim pist performansı ile dokuz numaralı Cemre Ateşi diğer şanslı taylar. Altılı Ganyan şablonu. Birinci ayak bir. İkinci ayak altı on bir. Üçüncü ayak bir iki üç. Dördüncü ayak bir altı iki. Beşinci ayak altı bir dört. Altıncı ayak yedi üç dokuz şeklinde. Tahminlerimizi w w w nokta starting box nokta com nokta t r adresindeki internet sitemizden de paylaşmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese bol şanslar diliyoruz.